Airdrop Çeşmesi YouTube kanalından herkese selamlar dostlarım. Bu videomuz Solana Ekosistem Airdropları serisi ikinci videosudur. Bu videoda sizlere DFLOW protokolü tanıtacağım. Burada işlemler yapacağız. Bu işlemler airdrop işlemleridir. Örnek veriyorum, 10 dolar 100 dolar koyup 100 doların karşılığında 1000 dolar 10.000 dolar değerinde DFLOW protokol token'ından pay alabileceğiz. Bu işlemlere alışık olmayan arkadaşlar Twitter'da, Google'da airdrop ne demektir araştırarak birçok projenin milyonlarca dolar, hatta milyarlarca dolara yakın airdrop yaptığını göreceksiniz. Zaten kanalımızın adı da bu yüzden Airdrop Çeşmesi. Bizim burada amacımız ufak yatırımlar ile bunu yüzlerce x'e çevirmek. Şimdi işlemlere geçelim ama geçmeden önce DFLOW'dan tabi bahsedeceğiz. Bakın burada kendilerini modern likidite katmanı olarak tanımlamışlar. Discord toplulukları burası ve Twitter adresleri de burada. Sizlere bu linki açıklama kısmına vereceğim. Bu linkten erişeceksiniz ve kod gireceksiniz. Kod girmeden sisteme giriş yapılmıyor arkadaşlar. Hadi geçelim arkadaşlar. Şimdi dostlarım, linkimiz bu. Videonun açıklama kısmında bulacaksınız. Her zaman olduğu gibi. Bu linki açın. Sonrasında buraları inceleyebilirsiniz. Twitter falan burada. Linkleri var. Burada leaderboard kısımları var. Sıralamanızı zaten giriş yapınca da görebilirsiniz. Totalde içeriye deposit edilmiş varlık 20 milyon dolardan fazla. Bakın 21 milyon dolara yakın bir varlık buraya aktarılmış. Bu varlıklar coin ve tokenlar arkadaşlar. Totalde kullanıcı sayısı 702 bin. Bu videoları tabii ki biraz uzun çekiyorum. Maksat hiç yapamayan arkadaşlar nasıl yapıldığını anlasınlar diye öğretici olarak hazırlıyorum. Uzun olabilir, sıkılanlar biraz sarsın lütfen. Şimdi burada bizi Join Early Access diyor. Buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonrasında Login, Sign Up diyerek burada üyelik oluşturacaksınız. Buraya mail adresinizi gireceksiniz dostlarım. Mail adresimi yazdım. Scam mail almamak için tabii ki sansürleyeceğim. Ardından Continue diyorsunuz. Ve mailinize bir kod gelecek. O kodu buraya gireceksiniz. Önemli hatırlatma: sisteme her giriş yaptığınızda Sizden yeniden doğrulama kodu istiyor. Bu bir güvenlik önlemidir. Bilginiz olsun. Mailime gelen kodu giriyorum. Cüzdanımız otomatik olarak geliyor dostlarım. Biz sadece içerisine varlık yatıracağız. Burada bizden şifre belirlememizi istiyor. Şifremi belirledim ve continue diyorum. Ardından tekrar şifremi onaylamamı istiyor. Yeniden şifremi giriyorum. Set password diyorum. Gördüğünüz üzere ekranda bana password'umu, yani buradaki şifremi verdi benim girmiş olduğum ve bir adet private key verdi. Bu key aslında Solana anahtarınızdır arkadaşlar. Solana ağındaki kriptoları yöneteceğiniz anahtarınızdır. Bunu kopyaladığınızda Phantom Wallet veya Backpack veya Solflare cüzdanları, tüm cüzdanların linkini açıklama kısmına bırakacağım ben. Bu linklerden indirin walletlardan herhangi birini ve buradaki key'i import edin. Ne olur ne olmaz. Sistemde bir aksaklık yaşanır, hesabınız silinir falan, yatırdığınız varlık kaybolur. Bu kısımda burayı tiki onaylıyorum. Yedekledikten sonra dilerseniz girdikten sonra da yedekleme yapabilirsiniz. Ardından continue diyorsunuz. Bu kısımda tekrar uyarı geçmek istiyorum. Lütfen hesabınızı yedekleyin. Private key'i Solana cüzdanlarından herhangi birini aktardığınızdan emin olun. Bu kısımda artık çarpı işaretine tıklamamız gerekiyor. Ardından buraya davet kodu girmemiz gerekiyor. Bakın gördüğünüz üzere davet kodunuz yoksa bu sisteme giriş yapamazsınız. Sistem referans usulü ilerlemekte ve güvenilir bir sistem. Söylüyorum ama yine de sizi üzmeyecek bir miktarda buraya yatırım yapın ve sıralamada yerinizi arttırmaya çalışın. Ben kodumu buraya gördüğünüz üzere yapıştırdım ve Redeem Invite Code diyerek sisteme şu an eriştik. Şu an 0 dolar cüzdanda bakiye var. Burası benim Solana yatırım adresim. Bu adresi kopyalayıp Phantom ve Backpack cüzdanlarınızdan herhangi birine girerek varlık yatırabilirsiniz. Şimdi onu da göstereceğim. Hemen eklenti olarak eklediğimiz Phantom wallet'ımıza tıklıyoruz. Dilerseniz Backpack ve Solflare'yi de kullanacaksanız siz fark etmez. Ardından gönder butonuna tıklayarak burada buraya yatırmak istediğimiz coin ve token'ı seçip ardından kopyaladığımız cüzdan adresini buraya yapıştırıp ve dilediğimiz tutarda buraya gönderim yapacağız.
Gönderdiğiniz varlık buraya hemen düşecektir. Deposit dediğinizde buradaki tokenlardan herhangi birini buraya yatırabilirsiniz. Buraya yatırma işlemini dilerseniz Web3 cüzdanınız, dilerseniz merkezi borsanız Binance, Paribu, BTC Türk, Coinbase, KuCoin, OKEx, Bitmart fark etmez. Herhangi birinden buraya Solana ağında görmüş olduğunuz tokenları yatırabilirsiniz. Şuradaki görmüş olduğunuz adresler ise kontrat adresidir. Yani bu tokenların kendi adresleridir. Sakın ha buradan ilerleyip bunları kopyalamayın. Şurada görmüş olduğunuz adres sizin cüzdanınızdır. Varlıkları buraya yatıracaksınız. Dilerseniz telefondan QR kodunu da açarak bu kodu da tarayabilirsiniz. Deposit diyorum. Ben buraya ABBL yatıracağım. Bunun sebebi de 5x veriyor. Ve Bonk var. Eğer ABBL'da çok fazla kaybım olur diye düşünüyorsanız, çünkü yeni bir token ve çok fazla hareketli, aşağı yukarı dalgalı. Siz buraya Bonk yatırabilirsiniz. Ben riskini gözeterek buraya ABBL yatıracağım. Nasıl yapacağız? Tabii ki söyledim. Burayı kopyalayın ve buraya ABBL gönderin. Şimdi nasıl çektiğimi gösteriyorum. Aldığımı gösteriyorum daha doğrusu. Sağ alttan Explorer'a giriyorum. Buradan 1D'ye giriyorum. Şu üstteki arama butonuna tıklıyorum ve buraya kontrat adresini yapıştırıyorum. Sarıyorum biraz. Kontrat adresini buradan kopyaladım. ABBL'ın CoinMarketCap'te. Ben bu sayfayı ve kontrat adresini video açıklama kısmına tabii ki vereceğim. Devam edelim. Bu kısma geldim. Yapıştırdım ve ABBL çıktı. Neden böyle bir şey yaptık? Çok fazla sahte kontrat var. Alırsınız ama satamazsınız. Birebir kopya isim, yani logo yapıyorlar. Doğru mu? Sakın bu hataya düşmeyin. Ardından burada ABBL 6 alacağım. Üstü sonrayı seçeceğim. Ve sonrasında burada ne kadar almak istiyorsam onu belirtiyorum. Yaklaşık olarak 0.05 Solana 8-10 dolara tekabül etmekte. Bir Solana'da şu an 170 dolar falan olması lazım. Ona göre alımınızı yapın. Ne kadar çok buraya varlık atırsanız o kadar fazla XP elde edersiniz. Biz zaten buraya ABBL yatırdık. ABBL yatırmamızdaki amaç ne? Daha fazla XP elde etmemiz. Tamam dostlarım. Bakın şu an bir XP belirledi. Tamam mı? Şu an geldi. Hemen aktif oldu. Daha sonrasında dostlarım XP gün geçtikçe artacaktır ve buradaki yatırdığınız, buradaki rankını sıralamanız gittikçe ilerleyecektir. Ve Düşecektir daha doğrusu yani aşağı doğru. Buraya ne kadar fazla varlık yatırsanız o kadar fazla kar elde edebilirsiniz. Unutmayın, buradaki ABBL aslında bir çarpan. ABBL 5x'te. O yüzden 5x daha fazla XP alıyoruz. Son olarak burada invite linkleriniz var. Generate invite code diyerek burada kodlarınızı oluşturabilirsiniz. Üstüne bastıkça size yeni kodlar verecektir. Bu kodları kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşarak dostlarım çok daha fazla XP toplayabilirsiniz. Generate generate dediğiniz zaman sürekli size yeni invite kodları sağlayacaktır. Account'a tıklayarak dostlarım, tamam mı? Burada export private key diyor. Buraya tıklarsanız ve buraya da tıklarsanız buradaki key'inizi import etmiş olursunuz. Yani dışarı çıkarmışsınızdır. Onu da dediğim gibi zaten Phantom'a, Backpack'e falan, tamam mı? Yedekleyin ki buraya bir şey olduğunda varlıklarınız kaybolmasın. Video içeriğimiz buraya kadar. Siz de yorumlarda Telegram kanalımızın linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka gelin. Bizi Twitter'dan takip edin. Twitter'ımızı hemen göstereyim. Bu kısım bizim Twitter'ımız arkadaşlar. Takipçimiz gittikçe artıyor dostlarım. Ve blog videosu yükledim. Blog mutlaka yapın. Binance'da portal listelendi. Binlerce dolar airdrop yaptı. Bloğu kaçırmayın. Mutlaka blog kullanın. Tek yapmanız gereken video izleyin ve her tweetinizin içine bu blog tagini ekleyin dolar işaretiyle birlikte. Twitter'da lütfen takip edin. Videoyu da beğenip abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar dilerim.